Cami çıkışında Yusuf Hoca'nın seslendiğini duyan Ahmet bir an için Yusuf hocayla göz göze gelse de gizemli dedenin kim olduğunu da merak etmektedir. Tam dedenin peşinden koşmaya karar verdiği anda İbrahim, "Ahmet hadi gidiyoruz." "Nereye?" Çay simit dedik ya. Ha tamam tamam. Yusuf Hoca da gelir mi bizle? Soralım. Yusuf Hocam derse daha var. Bizimle çay içer misiniz? Saat kaç? Daha varmış. Tamam hadi gidelim madem öyle. Ahmet yolda giderken aklına Zeynep gelir. Acil işi ne ola ki diye derin derin düşünür. Çay ocağına geldiklerinde hepsi bir masaya oturur ve Yusuf Hoca, "Ahmet hayırdır? Pek bir düşüncelisin. Yoksa cuma namazı kıldım diye pişman mısın?" Yok hocam ondan değil. Hocam öncelikle sizden çok özür dilerim. Bunca zaman bana yol göstermeye çalıştınız ama ben o yoldan hiç gitmek istemedim. Ahmet, biz insanlara balık vermiyoruz. Tutmasını öğretiyoruz ama oltayı da kendin bulman lazım. Nasıl yani hocam? İnsan rüzgar gülü gibi rüzgar nereye eserse o yöne dönmemeli. Hayatında biraz sabır, biraz dirayet, biraz da mücadele olmalı. Peki bazı şeyler elimizden gelmiyorsa hocam? Ne gibi? <sighs> Hocam ben 1999'daki depremde akrabalarımı, sevdiklerimi, en önemlisi babamı kaybettim. Düzce depremi. Duymuştum Ahmet. Allah rahmet eylesin gani gani. Hocam rahmet okuyorsun da onların suçu neydi? Babam 5 vakit camiye giderdi. Neden öldü? Neden ben değil onlar? Neden ben babasız büyüdüm? Benim suçum ne hocam? Ahmet, belaların en şiddetlerine Allah'ın en sevdiği kulları olan başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere peygamberler ve salih kullar maruz kalmıştır. En basit örneği Peygamber Efendimiz'i taşlamadılar mı? Dişleri kırılmadı mı? Eğer zannedildiği gibi musibet mutlaka kötü bir şey olsaydı, o zaman Allah en sevdiği kullarına bela ve musibetleri vermezdi. Çünkü şöyle bir hadis-i şerif var. En ziyade musibet ve zorluklara maruz kalanlar insanların en iyisi, en kamilleridir. Hem hastalık, musibet ve doğal felaketler karşısında sabretmek gerekir. Böylece insan aczini, zayıflığını hissedip, yani ne kadar zayıf bir varlık olduğunu bilmesi lazım. Rabbine bu yüzden sığınması ve bunun neticesinde sabretmesi, en sonunda da sevabını da mutlaka alacaktır Ahmetciğim.
Bizim Allah'a sürekli hüsnü zan etmemiz lazım ki bu da ibadettir. Ahmet'in içi huzurla kaplanır. Sanki kilitli bütün kapıları açılmış gibidir. Peki hocam, bu dediklerinizi düşüneceğim. Oo gençler, hadi vakit gelmiş, doğru okula. Zaten benim dersim, geç kalmayalım hadi. Ahmet ve arkadaşları sınıflara geçerken Yusuf Hoca da öğretmenler odasına girmiştir. Yusuf Hoca Ahmet'in bu son haline sevinç içerisinde en yakın arkadaşı olan Sezai Hoca'yı anlatmaya başlar. Ahmet sınıfa geçmiştir ama Zeynep'le Hatice'nin sıraları boştur. Gelirler diye düşünür ama dakikalar tükendikçe merakı daha da artar.